Merhaba arkadaşlar. En hızlı menekşe nasıl köklenir videosuyla Kerem Batu'yla tekrar sizlerleyiz. Yeni bir video çekeceğiz. Sera yöntemiyle menekşeler nasıl köklenir onları size göstereceğiz. Geçen seneki diktiğimiz sera yöntemiyle büyüttüğümüz menekşeler bunlar arkadaşlar. Sera yöntemiyle en hızlı menekşeleri bu şekilde köklendirmiştik. Şimdi yine bu sene daha detaylı olarak güzelce anlatacağız. Yine menekşelerimiz büyüyecek, köklenecek. Arkadaşlar pet bardağı toprağa dolduruyor. Bu şekilde üç, altı, dokuz. Bir tane daha doldurayım. on tane alıyordu sanırım. Evet. Sera olarak bunu kullanacağız. Arkadaşlar. Şimdi topraklarımızı doldurduk. Topraklarımızı biraz ıslayalım. Topraklarımızı ıslayalım. Arkadaşlar bu şekilde menekşe hiç firesiz hepsi kökleniyor. Yeşilleniyor. Daha sonra bunları, bu köklenen menekşeleri pet bardaktan saksıya alabilirsiniz. Ben diğerlerini aldım, köklenenleri saksıya. Bunları da size göstermek için buraya getirdim. Nasıl köklendiğini görmeniz için. Filesiz bir şekilde. Evet, toprakları biraz ıslıyoruz. Arkadaşlar sera olarak bu kabı kullanacağız. Bunlar geçen seneki yetiştirdiğimiz menekşeler. Sera yöntemiyle. Evet. Menekşelerimizin dallarını alalım. Yeni yeni kopardım arkadaşlar menekşeler. Bakın hiç, hiç kök falan yok. Bunları yeni kopardım. Şimdi suyunu çeken toprağı, evet, bu şekilde yapıyoruz. Yerine oo, büyük geldi. Biraz kesmem lazım. Menekşenin boyu büyük geldi. Evet, menekşenin dalı aşağıdaki toprağa değmeyecek, yaprağı.
Yani bak, aşağıdaki toprağa değmeyecek, bu şekilde dizelim. Bir de arkadaşlar menekşeyi tuttuktan sonra şu menekşeyi saksıya aldık. Tuttuk, saksıda bu menekşe büyürken bunun suyu buradan üzerine boşaltmıyoruz. Yoksa menekşe yapraklarına, dallarına su değerse menekşe çürür. Şu kenardan veriyor suyunu. Evet, sera yöntemiyle menekşe köklendirme videomuzla tekrar sizlerleyiz arkadaşlar. Evet, bu şekilde onları dizeceğiz. Toprağa suladım ki kökü içine rahat olsun diye, kuru olunca gitmez. Şöyle de yapabilirsiniz. Sivri bir şeyle. Böyle de yol açabilirsiniz. Bunun yaprağı buraya değdi. Bunu değiştiriyorum. Hemen açtığım için yaprağı toprağa değerse kurur. Şu şekilde menekşelerini dizelim. Bakıyoruz şu anda. Menekşede bir şey var. Evet, şöyle biraz sıkıştıralım. Toprak değmemesi için yaprağa dikkat edelim. Sera yöntemiyle bunu şimdi tekrar az bir şey daha sulayacağız. Kapağını kapatacağız. Ondan sonra zaten on beş yirmi gün sonra baktığınız zaman çillendiklerini, filizlendiklerini görürsünüz. Dursun arkadaşlar, ondan sonra çillendi, filizlendikten sonra dursun. Bir sene sonra böyle bu kadar olunca saksıya değiştirirseniz daha kolay olur. Çok az büyüyünce değiştirirseniz tutma olasılığı yeni saksıda belki zor olabilir. Pet bardakta zaten bunlar büyüyebiliyor.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Hiç zor değil. Menekşe yetiştirmek artık sizler için, bu videoyu izleyenler için çok kolay. İstediğiniz zaman, istediğiniz kadar her renk, hangi renk istiyorsanız yetiştirebilirsiniz. Bu sera yöntemiyle menekşe yetiştirme çok basit. Şunları da dizelim. Kaç tane daha alacak? Üç tane daha. Bir, iki kutu daha var bunun. Bir yaprağımız da var. Menekşe yaprağımız. Bir, iki. Bir tane daha yapalım. Evet, hafiften ıslayalım yeni koyduğumuz toprakları. Evet, bu şekilde yaprağı toprağa değmiyor. Isladık. Yaprağı toprağa değmesin. Biraz yukarı çekelim. Sera yöntemiyle menekşe yetiştirme. Firesiz. İstediğiniz renk, istediğiniz zaman, yaz, kış, her zaman büyütebilirsiniz. Benim geçen sene diktiğim menekşeler bunlar sera yöntemiyle yetiştirdiğim. Bunları biraz sonra alıp saksının değiştireceğim bu şekilde. Bunu da böyle çıkartabilirsiniz. Hafiften ısladıktan sonra bu şekilde çıkar saksısı. İstediğiniz saksıya koyabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel menekşeleriniz olacak. Renk renk. Evet. Bunu da buraya Koyalım arkadaşlar. Şimdi seramız hazır. Menekşelerimiz hazır. Toprağı kuru olan varsa bakıyoruz, bir toprağı kuru olana çok az bir şey su verebiliriz. Şunun biraz az. Şunun da biraz az. Çünkü on beş yirmi gün hiç bakmayacağım bunlara. on beş yirmi gün sonra tekrar su istiyorlarsa verebilirim. Siz bir hafta falan sonra bakın. Su istiyorlarsa verin. Bu şekilde de kapağını kapatıyoruz. Işık alan bir yere koyuyoruz. Işık alan bir yere koyuyoruz. on günde bir bakarsanız, on günde bir bakarsanız zaten su istemez de isterse verirsiniz. Su isteyenlere su verirsiniz. on on beş gün sonra da zaten filizlenmeye, köklenmeye başlar. Görürsünüz. Arkadaşlar bunlar da geçen seneki sera yöntemiyle köklendirdiğim menekşeler. Bu yöntemle menekşeler çok basit büyütebiliyorsunuz hiç zorlanmadan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.